Bu videomuzda fontlarla ilgili büyüklüklerden bahsedeceğim. Bunun için yeni bir sayfa oluşturuyorum. Sayfanın isminden de anlaşılacağı üzere E M ve R E M diye iki kavramımız var. Bunun için yeni bir buton oluşturuyorum. Bu butonun içinde de bir yazımız olsun. Mesela kayıt ol diyelim yine. Class'ımız da B T N olsun. Burada style oluşturalım. Bu butonun diyelim ki bizim font size'ımız, yani fontumuzun büyüklüğü yirmi piksel olsun. O zaman şöyle bir durum oluyor. Benim bir E M dediğim değer yirmi piksele eşit oluyor. Yani bir E M bizim font size'ımıza eşit. Peki ben bu E M'yi nerede kullanacağım? Diyelim ki width ve height vereceğim. Gelip buraya ben üç E M yazabilirim artık. Height'a gelip yine üç E M yazabilirim. Burada benim font size'ım yirmi olduğuna göre width'im kaç? üç çarpı yirmi yani altmış. Height'ım kaç? üç çarpı yirmi yani yine altmış. Ben bunu on sekiz yaparsam üç çarpı on sekiz yani elli dört olacak ikisi de. Yani bu font size'a bağlı bir E M'miz var. Fakat rem dediğim değer font size'a bağlı değildir. Rem bizim font size'ımız isterse bir milyon olsun. Rem yine de on altı pikseldir. Yani width'imiz on altı çarpı üç kırk sekiz. Height'ımız da yine on altı çarpı üç kırk sekiz olacaktır. Tekrar ediyorum, E M bizim font size'ımız kaçsa o kadar olacak. Rem ise font size'ımız ne olursa olsun on altı piksel olacak. Width'i ve height'ı ayarlamak için başka bir özelliğimiz, başka bir seçeneğimiz daha var. View width ve view height dediğim kavramlar. View width zaten şöyle yazılıyor. View width bu şekilde yazılıyor. Fakat V W şeklinde kullanıyoruz. Bu da şu demek. Diyelim ki ben on view width yazdım. on view width yazdığımda şu oluyor. Benim sayfamın görünen kısmının yüzde onunu kaplamış olacak bu. Görünen kısım yani view width yüzde on olacak. Height için de view height yani V H geçerli. Yine mesela on diyelim. Bu şekilde de width'i ve height'ı kullanabiliyoruz. Bunun dışında yüzde de zaten daha önce kullandım. yüzde on derseniz yine yüzde onunu kaplamış olacaktır. Bu şekilde width ve height'ı göreceli olarak kullanabiliyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda pseudo class'lara giriş yapacağız.